Bay Morgans, iyi misiniz? Gelin.
Daha iyi olmamıştım. Ne yapıyorsunuz burada?
Gelin böyle. Meksika'ya gidiyorum. Sonunda misyonerlik yapabileceğim. Bay Dawkins kıskançlığından çatlayacak. <laughs> Neyiniz var?
Ben. Ben ölüyorum Rahibe.
Öyle mi?
Öyle, veremliyim. Bunu da zavallının birine üç kuruş para uğruna döverken kaptım. Çok kötü bir hayat yaşadım Rahibe.
Hepimiz kötü hayatlar yaşadık. Hepimiz günahlar işledik. Ama ben sizi tanıyorum. İçinizi biliyorum.
Beni tanımıyorsun.
Affınıza sığınıyorum ama bence sorun da bu. Siz kendinizi tanımıyorsunuz.
Ne demek istiyorsun?
Ne zaman karşılaşsak sizi birilerine yardım edip gülümserken görüyorum.
Bir oğlum vardı. Vefat etti. Beni seven bir kadın vardı. Acımadan bir köşeye attım. Annem ben daha çocukken ölmüş. Sonra babam elim kolum bağlı şekilde onun ölümünü izledim.
Kocam uzun zaman önce öldü. Hayat acılarla dolu. Ama içinde sevgiye de yer var.
Şimdi ne yapacağım ben?
Hayatınızı ilk defa bu kadar duru bir şekilde gözden geçirebileceğiniz için şükretmelisiniz.
Tabii.
Belki de insanlara yardım eli uzatmaya devam etmelisiniz. Yardım etmek mutlu eder.
Ama hala bir şeye inanmıyorum.
Çoğu zaman ben de. Ama sonra sizin gibi biriyle karşılaşıyorum ve bütün taşlar yerine oturuyor.
Benim için fazla zekisin Rahibe. Sanırım Korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Sevginin varlığına inanın ve her adımınızı sevgiyle atın.
Deneyeceğim.
Biliyorum. Biliyorum.
Ver. Gel Allah kahretsin be. Geç geç geç. Geç. Oo. Ne kadar güzel kızımız. Geç geç yavrum, hadi geç. Hadi hadi hızlı hızlı. Hızlı hadi. Hadi. Go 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 go. Oo.
Geçebilir miyim?
Geç geç bakalım. Hadi tek sıra, tek sıra. Tek sıra.
Biz, biz beraberiz.
Ya ver şunu. Hadi defol. Hadi yürü geç. İpini koparan da buraya geliyor ya. Hadi.
Biz Türkiye'yi seviyoruz.
Hadi. Hadi. Ya ver sen de ver şunu.
Türkiye hoştur.
Hadi geç. Tek sıra, tek sıra. Ya hadi. Hadi.
أهلا وسهلا.
Go go go.
أه لماذا؟
Yok giremezsin. Bitti.
أريد أن أذهب إلى تركيا.
Bitti. Bitti bitti.
لماذا؟ لماذا أخي؟
Bitti.
أخي لماذا؟ أريد أن أذهب إلى البلاد.
Bitti, gelemiyor. Ya bir defol git abicim ya.
ولكن سأذهب سأخذ.
Yürü yürü.
لماذا؟ أنا أريد أن أذهب إلى.